Merhaba, ben Doçent Doktor Feyza Ustabaş Kahraman. Medipol Mega Üniversite Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'nda görev yapmaktayım. Yorucu bir eğitim ve öğretim yılı ardından çocukların dinlenme ve eğlenme zamanı. Bu süreci en verimli ve sağlıklı bir şekilde geçirmeleri adına bir takım önlemlerden bahsetmek istiyorum. Sıcaklıkların artmasıyla birlikte vücudun uzun süre sıcağa maruz kalmasıyla birlikte sıcak çarpması görülebilmektedir. Özellikle çocukların 11-16 saatleri arasında direkt güneş temasını istemiyoruz. 6 aydan büyük çocuklarda en az 30 SPF koruma faktörü ve mineral içerikli olmak üzere güneş koruyucuları muhakkak kullanılmasını öneriyoruz. 6 aydan küçük çocukların direkt güneş ışığına maruz kalmadan gölgede korunması önerilmektedir. Çocukları bekleyen bir diğer sorun sinek ve böcek ısırıklarıdır. Bununla ilgili de dışarıda alınacak fiziksel önlemlerle birlikte Amerikan Pediatri Akademisi 2 ay ve üzeri çocuklarda bazı sinek kovucuların kullanımını önermektedir. N-dietil M-toluamid içerikli %10-30 konsantrasyonlu ürünler göz ve mukozaya değmemek kaydıyla günde bir sefer sürülmek kaydıyla çocuk eve geldiği zaman duş alması şartıyla kullanılabilir. Sıcakların artmasıyla birlikte terleme ile birlikte sıvı kayıpları da artmaktadır. Bu nedenle sıvı alımına özen gösterilmesi gerekmektedir. Suların temiz ve güvenli olduğuna özellikle dikkat edilmelidir. Gazlı içecekler su ihtiyacını karşılamaz, aksine susuzluğu daha da arttırabilir. Dışarıda bekleyen gıdalar enfeksiyona zemin hazırladığı için kesinlikle önerilmemektedir. Yağlı, ağır yiyeceklerden de kaçınılması gerekmektedir. Bebekler 4 aydan itibaren denize, 6 aydan itibaren de havuza sokulabilir. 6 aydan küçük bebekler özellikle ciltleri çok hassas olduğu için klordan sebep havuz suyu önerilmemektedir. Ayrıca orta kulak iltihabı ve bağırsak enfeksiyonları riski de taşımaktadır. Yaşa uygun sürede ebeveyn kontrolünde güvenliğe dikkat ederek soğuk suya maruz bırakmadan çocukların aileleriyle birlikte kaliteli ve eğlenceli zaman geçirmeleri önerilmektedir. Herkese sağlıklı günler, çocuklara iyi tatiller dilerim.